Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz yine X P L A yani T W D All Stars'la alakalı konuşacağız. Evet arkadaşlar, T W D All Stars'ın gördüğünüz gibi bir tokenomic ekosistemi yayınlanmış durumda şu anda. Ad Revenue Sharing sistem var arkadaşlar. Aynı mini game parti oyununda olduğu gibi diyorlar arkadaşlar. Burada da similar bir, yani benzer bir tokenomic olduğundan bahsediyorlar arkadaşlar. Buradaki tokenomic'te pool'u dolduruyorsunuz. İşte insanlar Unknown Coin kazanıyor ve bu Unknown Coin'leri X P L A'ya çevirebiliyorlar. Daha öncesinde size söylediğim kısım burada zaten biliyorsunuz ki burayı daha önceki videoda sizlere anlatmıştım arkadaşlar. Fakat bunun haricinde de gördüğünüz gibi yüzde seksen beş arkadaşlar revenues gelmiş durumda şu anda. Yani buyback, X P L A'yı buyback yapıyorlar. Buraya harcanan paralar arkadaşlar buyback'e gidiyor. Bunun haricinde de şu anda ekstra bir detay vermek gerekirse arkadaşlar, Unknown Coin ile oyunun shop'ı yani mağazası üzerinden bazı special itemler alabiliyorsunuz ve bu special itemlerle arkadaşlar kazancınızı daha çok arttırabiliyorsunuz. Bunun haricinde gördüğünüz gibi T W D All Stars'ın arkadaşlar bir official forumu var. Bu official forumunda sizlere bütün her şeyi detaylıca anlatıyorlar. Mesela nasıl X P L A Games'in wallet'ını oluşturacağınızı burada söylemiş. İşte iPhone'da da var, Google Play'de de var arkadaşlar. Bunu alacaksınız. İşte sign yapmanız için Convert button'a tıklayın diyor main menüden. Oradan arkadaşlar The Walking Dead All Stars'ı oyun listesinden bulun diyor. Ve sonrasında S M S verification'ını tamamladığınız zaman arkadaşlar T V The Walking Dead All Stars'a giriş yapın diyor. Buradan sonra sunucunuzu seçin diyor. Sunucunuzu seçtikten sonra account'unuz arkadaşlar sign yapıldıktan sonrasında oyuna bağlayabiliyorsunuz wallet'ınızı. Bunun haricinde X P L A to Unknown Coins kısmında da bir X P L A arkadaşlar bin Unknown Coin etmekte gördüğünüz gibi. Her gün minimum elli bin, yani elli X P L A'ya bedel elli bin Unknown Coin çevirebiliyorsunuz oyunun içerisinde ve maksimumda iki yüz elli bin coin çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi X P L A'dan Unknown'a geçerken bu. Unknown'dan X P L A'ya geçerken ise arkadaşlar bin Unknown Coin bir X P L A etmekte. yüzde üç fee alıyormuş sizden gördüğünüz gibi. Gün içerisinde minimum on bin adet exchange yapabiliyorsunuz ve maksimum elli bin adet yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi gelin şöyle bir sizlerle The Walking Dead All Stars'a bir giriş yapalım. Bunun haricinde de ben size diğer bilgileri vereyim bu süreçte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar klasik bir telefon oyununa benziyor. Sadece bir tık böyle daha animatik diyebilirim sizlere. Animatik bir görsellere sahip oyunumuz gördüğünüz gibi. Buralarda neler yapacağınızı, nasıl key kazanacağınızı vesaire her şeyi forumdan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir oyunu büyütelim. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde başlıyor oyunumuz. Bildiğiniz The Walking Dead'in oyunu bu arada arkadaşlar. Rol oyunu bu arada. Şöyle bir skipleyeceğim ben sizlerle beraber. Burada sunucunuzu arkadaşlar kendinize göre seçiniz. Burada Sign in with Google Play var. Gördüğünüz gibi Sign in with Hive ile var. Facebook'la var. İşte Apple'la var vesaire. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna bağlantımızı yaptık. Oyuna girişimizi yapıyoruz. Şöyle bir tap to start diyelim. Daha demin yapmıştık ama Herhalde algılar tekrar. Evet, oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Şimdi The Walking Dead All Stars'ı ben BlueStacks üzerinden oynuyorum. Bilgisayardan oynayacak kardeşlerimiz BlueStacks'ten oynayabilirler. Telefondan oynamak istiyorsanız bu arada arkadaşlar The Walking Dead All Stars büyük bir uygulama. Bunları telefondan da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde ise App Store üzerinde de normal Google Play üzerinden de arkadaşlar oynayabilirsiniz. Yani Android telefonlarınızdan da oynayabilirsiniz. Oyunumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz bin X P L A Airdrop Event'ımız var. Bunu da bir sonraki videoda bahsedeceğim zaten sizlere. Gördüğünüz gibi oyuna girdiğimizde direkt başlangıçta klasik görevlerle başlıyoruz. Bir rol oyunu arkadaşlar zaten. Yani The Walking Dead evreninde bir rol oyunundasınız. Combat'e basıyoruz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterlerimizi seçtik. Bunları direkt saldırıya yolluyoruz. Bunlar burada zombilerle kapışıyor. Aslında baktığınız zaman mantığımız bu şekilde. Sıra tabanlı değil oyunumuz ama karakterlerimizin skill'leri var. Daha güçlü zombiler geliyor vesaire. Hop, buradan bir BlueStacks üzerinden çöktük. Tekrar giriş yapalım. Olay bu şekilde arkadaşlar. Yani oyun eğlenceli bir oyun. Bunu oynayarak da para kazanabilirsiniz. Ekstra da airdroplara vesaire katılabilirsiniz. Bunlar çok büyük artılardır diyorum. Bir sonraki videomda tekrar The Walking Dead All Stars'tan bahsedeceğim. O yüzden şimdilik oyunun sadece bu giriş kısmını görün, yeterli sizin için. Bir dahaki videoda zaten devam edeceğiz. O zaman bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır. Görüşmek üzere.